Evet. Tel kesme sorularında orta nokta ile ilgili bilgimize önce bakalım. Bir telin bir ucundan bir parça tel kesilirse telin orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar kayar. Yani biz altı santim kesersek üç santim kayar. Ne diyor bak, bir parça tel kesilirse telin orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar, yani kesersen üç santim kayar. Şimdi bir telin ucundan bir bölü altısı kesilince orta noktası dört santim kayıyor. Bunu kısa yoldan şöyle yapabiliriz. bir bölü altıyı bir bölü iki ile çarptığında bir bölü on ikisi dört santime denk gelmiş. O zaman x'in kendisi ne olur? kırk sekiz olur diye bulabiliriz. Ya da burada çözüm aklımıza. Başlangıçta tamamını on iki x dersek ortası ne yapar? altı x olur. bir bölü altısı kesilince yani iki x'i gider. on iki x'ten iki x'i çıkarttığımda on x kalır. Ortası ne yapar? beş x. Bu aradaki x santimlik fark neymiş? dört santimmiş. O zaman tamamı kırk sekiz olarak bulunur. Bir telin bir ucundan on ikide beşi kesiliyor. Oluşan iki parça telin her biri altışar eşit parçaya bölünüyor. Parçalar arasındaki fark iki santim olduğuna göre telin başlangıçtaki boyunu bize sormuş. Şimdi başlangıçtaki tele ben on iki x dersem olsun. Kesilen parçalar ne olur? Parçalar yani biri beş x ve yedi x olur. beşte on ikide beşi. Oluşan iki parça telin her biri altışar eşit parçaya bölünüyor. Yani beş x bölü altı, diğeri de yedi x bölü altı. Bunların arasındaki fark ikiye eşitmiş. Yani buradan iki x bölü altı eşittir iki. Gittiğinde x ne çıktı buradan? altı olarak bulduk. Telin başlangıçtaki boyu diyordu. on iki çarpı altı o zaman ne yapar? yetmiş iki santim buluruz. Bir telin bir ucundan üç bölü yedisi kesilince telin orta noktası on beş santim kayıyor diyor. Yani üç bölü yediyi bir bölü iki ile çarptığımda üç bölü on dört. Yani bu telin e, orta noktası on dörtte üç kadar kayıyor. on dörtte üç yani x dersek tele x'e on dörtte üç bu kaça eşitmiş? on beş santime eşitmiş. Şunu da şunu sadeleştirdiğimizde beş. Buradan da x ne çıkar? yetmiş santim. Tel başta yetmiş santimdi. Son durumda diyor telin ucuna kalan boyunun kaçta kaçı kadar diyor. Şimdi yedide üçü kesilirse yetmişin yedide üçü ne yapar? otuz santim yapar. Yani otuz santimi kesilmiş. Geriye kırk santim kalan.
Ee, kalan boyunun kaçta kaçı kadar bir parça eklenecek ki kırk sekiz olsun. Yani kırka biz kaç eklersek kırk sekiz olur? sekiz eklersek kırk sekiz olur. Bu sekiz de kırkın kaçta kaçıdır? beşte biri. Yani beşte biri kadar ekleme yapacağız kestiğimiz parçaya. Bir çubuk bir bölü altısı kadar uzatıldıktan sonra ortadan ikiye bölünüyor. Bölünen parçalardan biriyle başlangıçta çubuğun uzunluğu arasındaki fark on metre olduğuna göre başlangıçtaki çubuğun uzunluğunu soruyor. Şimdi bir çubuk ilk başta altı x olsun boyu. bir bölü altısı ne yapar? X yapar. Yani çubuk ne oldu? yedi x oldu. Ortadan ikiye böldük. yedi x bölü iki. O bölünen parçaların biri ile başlangıçtaki çubuğun uzunluğu arasındaki fark on metreymiş. Yani bu yedi x bölü iki ile başlangıçtaki çubuk kaçtı? altı x'ti. Arasındaki fark on metre. Buradan on iki beş x bölü iki eşittir on. Buradan sadeleştirdiğimizde iki kalır. O da x ne çıkar? dört metre. Bize çubuğun başlangıçtaki boyunu sormuş. altı çarpı dört. O da ne yapar? yirmi dört metre yapar. Bir telin uzunluğunun bir bölü ikisi kadar bir parça telin bir ucuna eklendiğinde telin orta noktası sekiz santim kayıyor. Buna göre telin başlangıçtaki boyu kaç santimetredir diye sormuş. Yani şimdi sevgili öğrenci, burada kesmekle eklemek aynı mantık olarak, yani bir bölü on ikisini eklersen orta nokta bunu bir bölü iki ile çarparsan bir bölü yirmi dört kayar. Yani telin boyu x ise yirmi dörtte biri kadar kayar. Ya da x bölü yirmi dört eşittir sekiz santim kaydığı için x buradan ne çıkar? yüz doksan iki metre santimetre çıkar. Bir çubuğun bir ucundan bir bölü dokuzu kesildikten sonra kalan çubuğun bir bölü on ikisi kesiliyor. Kesilen parçaların uzunlukları toplamı yirmi beş santim olduğuna göre çubuğun başlangıçtaki boyunu bize sormuş. on iki ile dokuzun katı olarak da düşünebiliriz ya da normal düşündüğümüzde bir çubuğun bir ucundan bir bölü dokuzu kesiliyor. Ya da ben ikisinin katı yüz sekiz olacak bir şey alsam o, o yüz sekiz olarak da alabiliriz de normal olarak düşündüğümde çubuk X olsun. X bölü dokuzu kesildi. Ne yaptı? sekiz x bölü dokuz kalır. Bunun bir bölü on ikisi ne yapar? Şurada dört ile sadeleştirdiğinde üç kalır. Burada iki kalır. iki x bölü yirmi yedi yapar. sekiz x iki x bölü yirmi yedi. Bu ikinci kesilen. Bu birinci kesilen parça. Parçaların uzunlukları toplam yirmi beşmiş. Yani x bölü dokuz ile iki x bölü yirmi yedinin toplamı yirmi beşmiş. Buradan üç ile burayı genişlettiğimizde beş x bölü yirmi yedi eşittir yirmi beş. Bunlar sadeleşir beş. X buradan ne çıkar? yüz otuz beş santimetre bulunur. Yani başlangıçtaki boyu yüz otuz beş santimetre. Bir çubuğun bir ucundan sekizde biri, diğer ucundan altıda biri, yani bir bölü altısı kesilirse telin orta noktası dokuz santim kayıyor. Buna göre çubuğun tamamını bize sormuş. Şimdi burada bir çubuğun ucundan bir bölü sekizi, diğer ucundan da bir bölü altısı kesilirse çubuk x santim olsun dersek burada bir ucundan bir bölü sekizini kestik. X bölü sekizi kesildi. yedi x bölü sekiz kaldı. Ha, pardon, şurayı şey yap, kalan üzerinden demiyor bize. Kalanın üzerinden demesin normal. Sonra da ne yapıldı? bir bölü altısı kesildi. Ne yapar bu x bölü sekiz ile x bölü altıyı toplarsak ikisi üç, burayı dört ile yedi x bölü yirmi dört yapar. Yani orta nokta ilk başta x bölü iki idi. Şimdi x'ten yedi x bölü yirmi dörde çıkarttığımızda on yedi x bölü yirmi dört kaldı. Bunun da orta noktası ne yapar? bir bölü ikiden çarptığımızda on yedi x bölü kırk sekiz orta nokta. İlk durumda x bölü iki, şimdi on yedi x bölü kırk sekiz. Aradaki fark dokuzmuş. Yani x bölü iki ile on yedi x bölü kırk sekiz arasındaki fark dokuz santimetre. Burayı yirmi dört ile genişlettiğinde yirmi dört x, on yedi x çıkarsak yedi x bölü kırk sekiz eşittir dokuz.
Burada bir hatamız oldu galiba. Bir bakalım bir dakika. Şurayı tekrar silelim. Şimdi bir çubuğun bir ucundan ha, kaymalar üzerinden yapacağız. Şimdi bir bölü sekizi kesilirse x santimlik çubuğun bir bölü sekizi kesilirse orta nokta ne yapar? bir bölü sekiz çarpı bir bölü ikiden bir bölü on altı kayar. Yani bir bölü on altı dediğimiz x bölü on altı. bir bölü altısı kesilirse bir bölü altısı kesilirse bir bölü altı çarpı bir bölü ikiden bir bölü on iki kayar. Yani x bölü on iki kayar kendi tarafına. Aradaki fark yani x bölü on altı ile x bölü on iki arasındaki fark kaçmış? dokuzmuş. Bu tarafa gerçi daha fazla kayacağı için ters yazacağız şunu. X bölü negatif olmaması için x bölü on iki x bölü on altıdan büyüktür. Burayı dört ile burayı üç ile genişlettiğimde x bölü kırk sekiz eşittir dokuz olur. Buradan x ne çıkar sevgili öğrenciler? yetmiş ikinin ikisi otuz altı kırk üç yapar.